Bununla ilgili zaten gerekli yorumları yaptık. Artık hukuka yansıdı konu. Gerekli suç duyurularını yaptık. Davamızı hukuk yoluyla, hukukun adaletine güvenerek takip etmeye devam edeceğiz. Cezalı olsak da bu bizim takımımızın yanında olmamızı engellemeyecek. Bundan sonra da cezam süresince takımımızın yanında deplasmanlarda da onlarla olmaya devam edeceğim. Umarım Türk futbolu istediğimiz, arzu ettiğimiz hepimizin herkese her eşit mesafede adil ve dürüst yönetim şartlarına kısa zamanda kavuşur. Bunun için de Galatasaray olarak mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Burak Başkanım, Trabzonspor'la önemli bir mücadeleye çıkacaksınız. İki formda takım da diyebiliriz, karşı karşıya geliyor.
Evet.
Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Güzel bir maç olsun. Tabii ki herkes kazanmak ister. Bana sorarsanız bizim kazandığımız o maç olsun isterim ama dediğim gibi oyuncularımız yani çok hızlı bir tempoyla başladık. Maalesef Türk futbolunun son dönemdeki Avrupa'da başarısız sonuçlarından dolayı işte ikinci olan 3 ön eleme oynuyor. Seneye Şampiyonlar Ligi'nde de büyük bir ihtimalle şampiyon olan kulüp 2 ön eleme oynayacak. Hızlı bir giriş yaptık ama bu sırada da transferlerimizi yaptık. Bambaşka bir stratejiyle bu stratejileri yaptık, bu transferleri yaptık. Oyuncularımız bir arada henüz yeteri kadar oynayamadılar ama aldığımız oyuncuların kalitesinden memnunuz. Sahada gördüğümüzden de memnunuz. Çok ciddi bir çalışmaydı. Bugün oyuncularımızın bir takım olarak beraber hareket edip sahada mücadele etmeleri umarım sonucu galibiyetle biter ama en azından bunu hepimiz arzu ediyoruz. Bundan da eminiz. Trabzon Galatasaray'la iyi ilişkileri olan bir şehirdir, kulüptür. Bunu zaman zaman farklı şekillerde bozmaya çalışanlar oldu ama biz Galatasaraylılar olarak Trabzon'a ben çok genç yöneticilik yaptığım dönemden beri deplasmanlara gelirim. Trabzon seyircisiyle beraber oturup maç seyretmişliğimiz de var. Dolayısıyla o dostluğumuzu da bizim dönemimizde tekrar eskisi gibi güzel bir dostluğa çevirmek, dostlukla beraber yürümek istiyoruz. Zaten Sayın Ağaoğlu ve yönetimiyle de çok yakın güzel ilişkilerimiz var. Umarım iki takıma yakışan, Türk futboluna yakışan bir mücadele olur. Bu arada Sayın Ağaoğlu'nun kızı bir trafik kazası geçirdi. Ben kendisini aradım. Ona da geçmiş olsun. Trabzon camiasına da geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletiyor olalım.
Başkanım, milli takımın durumu ortada. Şenol Hoca gönderildi. Bir teknik direktör arayışı var. Fatih Hoca'ya böyle bir teklif gelirse sizin düşünceniz ne olur?
Bizim düşüncemiz burada çok net. Biz zaten uzun vadeli bir plan yaptık hocamızla beraber. Galatasaray'ın geleceğini etki edecek bir takım kuruyoruz. Dolayısıyla burada Böyle bir şeye asla taraf olmayız ve izin vermeyiz. Hocamızın da böyle bir teklif kabul edeceğini zannetmiyorum zaten.
Başkanım ayrıca bu hafta çok konuşulan bir konuydu. İdman fotoğraflarını, hocanın konuşmasını biz dinledik. Fakat özellikle bazı kesimler tarafından Kerem'in hani yüzünün gülmediği, o sarılmanın çok böyle içten olmadığı şeklinde yorumlar çıktı. Siz de gördünüz, siz de olayı çok yakın takip ettiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz bir aileyiz. Takımımız da bir aile. Ailemizin büyük bir parçası. Dışarıdan gelen yorumlarla da ailemiz içinde kararları vermiyoruz. Biz içeride ne olduğunu biliyoruz. Oyuncularımızı da çok iyi tanıyoruz. Karakterlerini de çok iyi biliyoruz. Galatasaray'a layık oldukları için zaten bu takımdalar. Ailenin parçası olabilecekleri için. Onun için dışarıdan yorumlara göre aile içi konularda yorum yapmak veya karar almayacak kadar ailemizin içinden ve ailemizi seviyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Bir şey daha
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok.
sorayım başkanım. Ligin geneliyle ilgili yapılan ara transferler ortada. Özellikle Beşiktaş'ın çok güçlendiği belirtiliyor. Siz nasıl görüyorsunuz ligi? Baktığınızda yorumunuz ne olur?
Vallahi tabii ki her takım güçlenmek için bir hamleler yapıyor, bir takım hamleler yapıyor. Bunların sonucunu lig sonunda göreceğiz. Dediğim gibi biz bir senelik değil, uzun vadeli bir planın, projenin parçası olarak hamleler yapıyoruz. Diğer takımlara da saygı duyuyoruz. Sonuçta sahada güzel bir mücadele, rekabetle bu yapılan yatırımların sonuçlarını göreceğiz. Burada biz yaptığımız her yatırımda Galatasaray'ın uzun vadeli finansal sağlığı ve sürdürülebilirliğini düşünüyoruz ve bir hikaye yaratmaya çabalıyoruz. Diğer takımların stratejilerine saygı duyuyorum. Sonucu sahada göreceğiz.
Gedson Fernandes'i hoca çok istedi ama olmadı. Beşiktaş'ın bu konuda devreye girdiği çok söylenildi. Bir etkisi oldu mu acaba bu transferin gerçekleşmemesinde başka takımların?
Şu anda bizim takımımız, biz istediğimiz takımı, istediğimiz oyuncuları transfer ederek kurduk. Dolayısıyla şu anda takımımızda yer almayan bir oyuncuyla ve onun olmamış transferle ilgili bir yorum yapmayı doğru bulmuyorum.
Tamam, peki. Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Başarılar.
Sağ olun.